Banyodayım. Sabun. Normal bildiğim sabun. Ve su. Burada su var. Normal bildiğim banyo. İşte. Ne yapacağım? Yapacağım. Elimi ıslatıyorum. Allah, telefon gitti. Telefon ıslandı. Gitti. Gitti telefon. Neyse. Sabunumu sıktım. O zaman isim için yapalım. Bu İrem için. Bu şey için. Elif için olsun. Bu Ahmet için. Bu Aslı için. Gitti. Gene yapıyoruz. Ay. Tamam. Böyle yaptık. Son 2, 3, 4. Bu Emre için olsun. Bu Nil için olsun. Çünkü erkek ismi söylemiyorum. Çünkü eminim ki çok fazla erkek takip etmiyor. Da çok takip eden yok. 6408 Midir milletin neyse. Söylemiyorum. Bu arada kısa bir süreliğine ara verdim. Mola. Çok kısaydı. Elimi ıslattım. Çünkü biraz mola verdim yani. İçerik bulamadım. Tamam. Bu biraz minik oldu. Patlatıyorum. Tamam. Çok iyi. Hı. Neyse. Hı. Böyle şimdi. Ah be. Bu keşke uçabilse. Bu elim içine giriyor.
Değil mi? Çok azıcık ısıtırım ama. Tamam, mükemmel. Bu Emine için varsa. Bu Alp için. Bu da benim için. Elimi yıkıyorum. Artık bitti, bu kadar da kapatabilirsin. Daha çok izlenmeyecek. Adım kadar eminim. Artık kapatabilirsin. Ama lütfen like at, abone ol. Tek istediğim şu iki şey. Bu kadar. Bitti. 5 olmaya çalışıyorum. Hadi. Bilirsin. Bu arada şöyle. Evet. Nasıl yapırsam şöyle göstereyim. Bakın. Bye, öptüm.